Bunu hepimiz yaşamışızdır, değil mi? Şöyle hafiften bir baş ağrısı yoklar ve anında kafamızın içinde bir tartışma başlar. Ya bir tane ağrı kesici atsam mı yoksa zararlıdır canım biraz dayansam geçer. İşte bu neredeyse hepimizin her gün yaşadığı o meşhur ikilem.
İşte bu bölümde tam da bu sorunun peşine düşüyoruz. Bilim bu konuda ne diyor? Ağrıya dayanmak dediğimiz şey gerçekten de masum bir irade gösterisi mi yoksa farkında olmadan vücudumuza çok daha büyük bir fatura mı çıkarıyoruz? Gelin bu işin aslını astarını bir öğrenelim. Her şeyden önce şunu bir netleştirelim. Ağrıya katlanmak öylece oturup beklediğimiz pasif bir durum değil. Vücudumuz için bunun çok net fizyolojik bir bedeli var. Belki diyorsunuzdur ki altı üstü basit bir baş ağrısı, ne tehdidi olacak ama işin aslı pek öyle değil. Bakın, Amerika Ulusal Sağlık Enstitüsü yani NIH gibi hani konunun en baba kurumlarından bahsediyorum. Onların araştırmalarına göre sinir sistemimiz en ufak bir ağrıyı bile bir stres sinyali olarak algılıyor ve anında bütün vücudu savunma moduna geçiriyor.
Ve işte karşınızda bu hikayenin başrol oyuncusu kortizol. Vücut bir tehdit yani bir ağrı algıladığı anda kendini korumak için bu hormonu salgılamaya başlıyor. Aslında kortizol hayatta kalmamız için şart ama sürekli yüksek olması işte o hiç iyi bir haber değil.
İşte bu döngü bütün olayı özetliyor aslında. Bakın ne oluyor? Siz ağrıya dayandıkça vücut kortizol salgılıyor. Yüksek kortizol gece uykunuzun kalitesini düşürüyor, sizi daha gergin, daha kaygılı yapıyor. Kötü uyuyunca ne oluyor? Ağrıya karşı direnciniz düşüyor. Sonuç, o sabah başlayan hafif ağrı akşama doğru çok daha beter bir hal alıyor. Tam bir kısır döngü yani. Peki madalyonun bir de diğer yüzü var. Hani o ikilemin ikinci kısmı, ilaç korkusu. Hangimiz endişelenmiyoruz ki? Ya mideme dokunursa ya karaciğerime bir şey yaparsa diye aklımızdan geçiyor. Peki bu korkular ne kadar gerçekçi?
İşte bütün meselenin kilitlendiği yer tam da burası. Ara sıra kullanım ve sık kullanım arasındaki fark. Mesela Mayo Clinic gibi dünyanın en saygın sağlık kuruluşlarından biri de sürekli bunu vurguluyor. Sağlıklı bir insanın ayda yılda bir doğru dozda aldığı bir ağrı kesiciyle neredeyse her gün ilaç içmesi arasında dağlar kadar fark var. Asıl tehlike ilacı kontrolsüz ve sürekli kullanmakta.
Bu tablo aslında içimizdeki o seslerin hepsine tek tek cevap veriyor. Hani o ciddi hasar verir korkusu var ya, sağlıklı bir insanda doğru kullanıldığında bu risk neredeyse sıfır. Bağımlılık yapar endişesi, hayır, standart reçetesiz satılan ağrı kesiciler bağımlılık yapmaz. Ve bence en önemlisi, tedavi edilmeyen o basit ağrının vücudunuza salgılattığı stres hormonlarının yarattığı yorgunluk, tek bir doz ilacın olası etkisinden çok ama çok daha fazla.
Tamam, iyi, güzel de tüm bu bilgileri cebimize koyduk. Peki şimdi ne yapacağız? Karar anı geldiğinde neye göre hareket edeceğiz? İşte burada çok basit ama çok güçlü bir kural devreye giriyor.
Bakın bu söz Harvard Health gibi yine çok önemli bir kaynaktan geliyor ve bütün bakış açımızı değiştiriyor. Mesele ağrıya katlanma kahramanlığı değil, asıl amaç günlük hayatınıza devam edebilmek, işlerinizi yapabilmek, yani yaşam kalitenizi korumak.
Yani kendinize sormanız gereken o sihirli soru şu: Bu ağrı benim hayatımı aksatıyor mu? O ağrı yüzünden işinize odaklanamıyor musunuz? Çocuğunuzla oynarken keyfiniz mi kaçıyor? Uykunuzdan mı uyandırıyor? Eğer cevap evetse ona dayanmak pek de akıllıca bir strateji olmayabilir.
O zaman haydi, bütün bu konuştuklarımızı toparlayıp şöyle akıllıca, pratik bir yol haritası çizelim. Unutmayın, mesele ağrıya karşı kahramanlık yapmak değil, akıllı bir strateji izlemek.
İşte size 3 adımlık basit bir rehber. 1. Ağrı gerçekten çok hafifse su içmek, biraz uzanmak gibi ilaçsız yöntemleri deneyin önce. 2. Ama o ağrı artık odaklanmanızı, çalışmanızı, kısacası hayat kalitenizi etkilemeye başladıysa tek bir doz ilaç almak, vücudunuzu saatlerce sürecek bir stres fırtınasından kurtarmak için mantıklı bir harekettir. Ve en önemlisi 3. Eğer haftada birkaç kez ağrı kesiciye ihtiyaç duyar hale geldiyseniz, bu artık kendi kendinize çözeceğiniz bir durum değil. O zaman durup bir dakika, burada başka bir sorun olabilir demek ve mutlaka bir doktora danışmak şart.
Yani günün sonunda eve götüreceğimiz en önemli ders şu: bazen en akıllıca hamle küçük bir sorunun büyümesine en başından engel olmaktır. Bırakın vücudunuz o hafif ağrı yüzünden saatlerce kortizol salgılayıp yorulmasın. Onu zamanında ve akıllıca yönetmek çok daha sağlıklı bir yaklaşım.
Ve son olarak sizi şöyle bir düşünceyle baş başa bırakayım. Belki de ağrı dayanılması gereken bir düşman değildir. Belki de sadece vücudumuzun bize biraz yavaşla, bir bardak su iç ya da bir şeyleri değiştir deme şeklidir. Vücudunuzun bu fısıltısını dinlemek belki de en büyük kahramanlıktır.